Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün ıspanak bahçemizden ıspanak alıyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda ıspanaklarımıza da bayağı dayanıklı. Buz vurmamış bunlara da hava. Bu kadar soğuğa nasıl dayanıyorlar? Hayır.
Şimdiye kadar olmadı. Şöyle bir sefer daha alsak.
Soğukla beraber büyüdüler ya, ondan belki de.
Aslında dolaplarda yer yok. Dolaplarda yer olsa bunları alır dolaba koydum. Ama yer yok işte. Şimdi bunlar daha olmazlar. Hani olur.
Daha olmaz daha.
Zaten olmuşlar. <clears throat> O yüzden
Ama şey olsaydı bu doruk atardı değil mi?
şimdi kolay doruk atmaz da tabii ki zamanı geçti mi yaz olsa atar.
Yaz olmuş olsaydı.
Yaz olsa doruk atar. Yazın hemen doruk atayım zaten. Büyüdüğünden doruk attığını anlamayız. Ispanağı güzden ekeceksin. En iyi olmasıysa. Ispanağın zamanı güzü.
Evet.
Şu an otlu olması da iyi olur ha.
Niye?
Buzdan korur biraz. Buz.
Otlar mı?
Tabii koku şey olursa.
O zaman koparmasaydın otları.
O zamanlar havalar iyiydi. O zamanlar kapanmıştı attım da şimdi daha kapanmayacak. Belki fayda olur da şey yapmaz.
Lahana fideleri kaldı. Bahara kaldı herhalde.
Onları ben biçerim yaz başı yukarılarda.
Yaz başını doruk atar onlar.
Ha, bunlar doruk atma zamanı geçmez. Yaz başı şöyle taze taze filizlediler mi kırar kavururuz doruklar. Olmadı.
Fideler öyle olduğu gibi de kavrulur o lahana fideleri değil mi?
Ve tazeledim tabii.
Vay be, yukarılara ne acayip esiyor.
Burası yine düşük olduğu için buraya almayı değil mi?
Acayip ağaçlardan ses geliyor.
Ağaçlar yüksek olduğu için rüzgar onları tutar.
Arkadaşlar tepeler böyle uçurtuyor. Fırtına var tepelerde. Şimdi oralarda kar olsa işte hava hep tipi dönüydü oralarda.
Ya, yaz başı kar yağdığı zaman ne acayip olmuştu da.
Tipi dönüydü değil mi?
Yağan karı böyle rüzgar fırtına almış değil.
Şu kenardan birkaç tane de alayım da biraz da marul toplayayım.
Nereden toplayacağım?
Büyüklerinden alayım. Sıradan almayalım şimdi.
Öyle mi?
Bayağı incelendikleri için sıradan kesmiyorum. Böyle yeter, biraz da marul toplayalım.
Çok soğuk ya. Uçurtu ya. Hasta olursak ya.
Olmaz Allah'ın izniyle.
İnşallah olmaz.
Alışıyor biz dağların soğuklarına.
Öyle değil mi?
Öyle öyle.
Radika. Havlar radika mıydı?
Evet.
Bunlardan almayacağım.
Onlardan aldım belki. Onların ben geçen salatasını yaptım. Çok güzel oldu şeyle.
Salatası değil mi?
Ekşili salatasını yaptım ben onların. Ekşili salatası çok güzel oldu. Ha bu toplarsın kelem gibi oluyor ya. Olsun diye ondan almayayım ama bu tohumluk değil de sarsın diye.
Tohumluk mu?
Kelem gibi sarıyor.
Hmm.
Öyle görünüyor mu?
Öyle sarayım mı öyle?
Ya şu şey öyle olur da şu an öyle ya.
Kıvırcıklar biraz sarar zaten.
Ondan toplamak istemiyorum. Belki sarar diye. Bunları niye topladım?
Bak bu neydi? Karnabahar mıydı bunlar hava? Şey, brokoli.
Brokoli bunlar.
Ha o baştaki ne güzel bak.
Ha, bunlar brokoli.
Baksana o baştakine bak. Hay mübarek.
Ha, bu ekince zaten bu olmuştu.
El vuruldu mu bozulur mu acaba?
Niye bozulsun ki? Bak buralardan hep vermiş böyle kenarlarından.
Aşağıdan yukarıya mi?
Evet. Bir sürü vermiş baksana.
Hepsi de vereyim mi öyle?
İnşallah güzel olur. İşte hepsinin doruklarında var bak. Lahana öyle filiz attı mı şey yapayım ya.
Evet.
Hep her tarafında çiçek oluyor ya, onda da
Soğukta olurlar inşallah arkadaşlar.
brokoliler daha karnabaharlar daha büyümeye başlamamış ama içten sarmaya başlamışlar.
Karnabahar. Kelem de var mı burada?
Kelem o tarafı kelem.
Ha o tarafı mı?
Hı.
Yaprakları da kartlayacak olmazsa.
Yaprakları katlasın da yaprak lahana gibi. Yaprakları katlasın.
Hava soğuk şey yaptı ama marullar yine de güzel büyümüşler.
Ocak ayına göre aslında soğuk değil ki.
Yok öyle soğuk değil yani.
Yani soğuk da ama
Da yok sebzeler hani geceleri soğuk falan ediyor ya, yine de güzel büyüyorlar yani.
aşağıdan gelirken ne biçim da hep sular buz tutmuştu.
Evet. Tamam, bu kadar yeter şimdi.
Şöyle bir gezelim bakalım sebzeler ne durumda.
Daha biraz daha bundan alacağım ben.
Radikadan mı?
Bir salata da yapmak için bunlar
Ha burada da bir tane vardı, ona bastım mı ne ettim?
orada var ana yani yanında bir de. Bunlar bayağı geldi ama böyle altlarından alayım biraz. Böyle ekşili bir salata da yapar.
Alt yapraklarında değil mi?
Aha.
Kolay da kopayı herhalde öyle. Kökleri kopmasın öyle.
Koparsa kökten alırız biz de hepsini. Bu radika dedim mi? Şey de çıkayır.
Ne?
Kara hindiba falan. Bu da çıkayır, o da çıkayır hani şeyde baktım da.
Kara hindibaya da radika değil belki de değil mi?
O da aynı, onlar da bazı yörelerde radika diyorlarmış.
Ondan mı?
Böyle buna hani bakmak için şey yaptım. Kara hindiba da çıktı, bu da çıktı. Ha bunu da bak şey yapmadık mı, bayağı büyüdü, toplamamış herhalde.
Ne?
Ha bu bayağı yaprakları genişlendi. Şu lahananın alttakiler daha farklı görünüyor. Lahana biraz onları soğuktan korumuş. Evler biraz daha renkleri değişik görünüyor.
Soğuğu engellemiş biraz değil mi onda?
Tabii ki lahananın altında oldu. Fazla soğuk almaz mı?
Ben şöyle bir kısa tur atayım buraya. Aziler bak şeyden sonra, çapadan sonra ne güzel oldu.
Artık ıspanaklar da sona doğru gidiyor ama iki sefer daha toplanır herhalde abi.
O öyle görünmezse bak, ora bitmez.
Ispanak. Bitmez mi?
4 sefer daha toplanır. Fazla, fazla toplarsan 2 sefer daha toplarsın da.
Şurası kelem. Tamam mıydı?
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da bahçemize geldik. Videomuzda ıspanak ve marul, kıvırcık, radika bunlardan topladık. Videomuzun da sonuna geldik. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.